Burası bana geçmişi hatırlatıyor. Taş sokaklar, Osmanlı mimarisi, eski İstanbul'un izleri. Ama birkaç adım sonra modernliğin tam kalbine çıkıyorsun. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi'nin yeni kampüsü geçmişle geleceği aynı çatı altında buluşturuyor. Katlanabilir bir sınıfın içinden geçiyorum mesela. Mekan bile dersin bir parçası olmuş. Burada tasarım sadece derste değil, yapının kendisinde bile var. Dijital çağın bölümleriyle geleneksel sanatlar yan yana. Moda tasarım ekranla başlıyor ama kumaşın ruhuna dokunuyor. Siber güvenlik dersi etikle başlıyor, veriyle uğraşan da, kod yazan da, kültürü anlatan da aynı kampüste yürüyor. Ve bu yürüyüş boş değil. Her bölüm öğrencisini hayata hazırlıyor. Sadece ders değil proje, sınıf değil uygulama. Eğitim kitapta bitmiyor, laboratuvara, hangara, gerçek sahaya taşınıyor. Mesela hukuk sadece bir bölüm değil burada. Yarışmalarda ödüller getiren, gerçek dosyalarla, gerçek hayatla iç içe bir sistem. Arşiv görüntüleriyle dolu bir kampüste değil, yaşayan bir hukuk atmosferinde eğitim alıyorsun. Veriye, tasarıma, mimariye. Ne istiyorsan onun yolu burada var. Çünkü burası öğrencisi mezun olduğunda sudan çıkmış balığa dönsün istemiyor. Ne yapacağım şimdi sorusunu değil, nereden başlasam heyecanını yaşatıyor. Heyecan demişken Mevlevihane'nin ortasında muhteşem bir akustik karşılıyor bizi. Burada zaman durmuş gibi. Az sonra ise sınıfın ortasında bir uçak göreceksin. <laughs> Evet, yanlış duymadın, uçak. Çünkü burada bazı bölümler sadece anlatılmıyor, içine girilip yaşanıyor. Bir başka köşede ise kütüphane sessizliği var. Bir tek bilgi değil, ilham da toplanıyor bu raflarda. Üsküdar'da kültürel zenginlik, Haliç'te tarihi bir manzara, Ayasofya'nın gölgesinde sanatla iç içe bir eğitim. Bu üniversite sadece bir bina değil, İstanbul'un dört bir yanına yayılmış yaşayan bir öğrenme ağı. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi bir tercih değil, yolculuğunda seni başka bir seviyeye taşıyan bir durak. Çünkü burada sadece diploma almıyorsun, mesleğe hazır bir şekilde mezun oluyorsun.